Sokollu Mehmet Paşa. Hristiyan adı Bayo olup bin beş yüz beşte Bosna'nın Vişegrad kazasının Rudo nahiyesinin Sokoloviç köyünde dünyaya geldi. Zinkeysen, İtalyan kaynaklarından naklen Ragusa yakınlarında Trebinye'de doğduğunu yazar. Babasının adı Dimitriye olarak kaydedilir. Bazı Sırp kaynaklarına göre aynı ailenin Ravanci köyünde yaşayan koluna mensuptur. İlk eğitimini Bosna manastırları arasında edebi bir merkez olan Mileşeva Manastırı'nda rahip olan dayısından aldı. Burada iken papaz yardımcısı olarak çalıştı. Sultan Süleyman'ın hükümdarlığının ilk yıllarında Bosna'dan devşirme toplamakla görevlendirilen Yayabaşı Yeşilce Mehmet Bey tarafından beğenilip saraya alınmak üzere devşirme yazıldı. Edirne'ye getirildi ve Edirne Sarayı'nda eğitimine başladı. Bu sırada Mehmet adını aldı. Silahtar iken Bosna cizyesini toplamaya memur edilen Ahmet Bey aracılığıyla babasını, ortanca kardeşini ve kendisine küçük kardeşi olarak tanıtılan amcazadesini İstanbul'a getirdi. Babası Müslüman olup Cemaleddin Sinan adını aldı. Diğer iki çocuktan öz kardeşi olan büyüğünün adı Mustafa konuldu. Sokollu Mehmet Paşa vezirliğe kadar yükselmiş, üç padişah döneminde veziri azamlık yapmıştır. Birçok sefere katılmış, Sultan ikinci. Selim'in kızı ile evlenmiş, Osmanlı'ya birçok hizmette bulunmuş en önemli devlet adamlarından biridir. Ayrıca birçok hayır işi de yapmıştır. Sokullu Mehmet Paşa kaynaklara göre büyük bir zeka ve maharete, olağanüstü bir hafızaya, durdurak bilmeyen bir hareketliliğe sahip, ölçülü ve düzenli bir hayat tarzı süren, en zorlu işlerin bile kolayca üstesinden gelen bir devlet adamıydı. Zekası ve devlet işlerinde uzun yılların tecrübesiyle hızlı ve kesin kararlar alabilmişti.